Ben Ahmet Önder, 26 yaşındayım. Artistik Cimnastik Milli Takım sporcusuyum. Kariyerimdeki en büyük derece dünya ikinciliği ve bu yıl elde ettiğim Avrupa ikinciliği all around.
Merhaba, ben Sercan Demir. 23 yaşındayım, Bolu'luyum. 16 yıldır jimnastik yapıyorum. Yaklaşık 13 yıldır milli takım sporcusuyum. Güzel başladık. Şu an programımız bayağı yoğun. Hafta sonlarında antrenman ekledik. Hatta yarışma programını şu an bu kampa uyguluyoruz. Yarışmada ne yapıyorsak, ne yapacaksak burada da aynı şeyleri uyguluyoruz. Burada ne yaparsak yarışmada da onu yapacağımız için antrenmanlarda elimizden gelen en fazla verim vermeye çalışıyoruz. Şu ana kadar güzel gittiğini söyleyebilirim.
Kamp dönemi gerçekten yoğun antrenmanlar yapıyoruz ve bizim için önemli olduğu için kontrol antrenmanlarıyla devam ediyoruz. Dolayısıyla her gün çok ciddi bakıyoruz bu yaptığımız işe. Severek, keyif alarak ama bir yandan da konsantre ve dikkatli bir şekilde Dünya Şampiyonası'na hazırlıklarımızı tamamlıyoruz.
Takımımız gerçekten çok kuvvetli çünkü son dönemlerde aldığımız başarılar doğrultusunda gerek Akdeniz oyunları, gerek Avrupa Şampiyonası'nda aldığımız madalyalardan ötürü tabii ki hedefimiz büyük. Öncelikle takım finali hedefliyoruz, ilk 8. Ondan sonra finalde ne olur ne olmaz göreceğiz. En büyük hedefimiz şu an final yapmak.
Öncelikle o atmosferde ülkenizi temsil etmek gerçekten tüylerinizi diken diken yapıyor. Çok büyük bir gururla ve ülkemizin de üzerimizde sorumluluğunu hissederek bu enerji ve güçle çıkıyoruz. Dolayısıyla ben her zaman yarışma atmosferini seven bir sporcuyum. Orada kendime daha çok inanıyorum. Kendimin daha güçlü olduğunu hissediyorum. O yüzden elimi kaldırdığım o an her şey değişiyor. Sanki tüm bağlantımı koparıp tamamen yapacağım şeylere odaklanmaya çalışıyorum. Bunu da başarırsam zaten güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Her sporcunun hayalidir o kürsüye çıkıp altın madalyayı almak. Ve her sporcu da eminim ki gece yatmadan önce bunun hayalini kuruyordur. Tabii bu gerçekleşirse duyguları kelimeye anlatmak gerçekten çok zor ama yani dünyanın en mutlu insanı olarak kendimi görebiliyorum. O anın hiç bitmesini istemeyebilirim. Umarım bu duyguyu yaşarız.
Aslında ben her yeni sezonu diyeyim, yani her yeni yılı bir dönüm noktası olarak görüyorum. Bazen geçmişi unutmak gerekiyor. Her ne kadar çok güzel başarılar da elde etmiş olsan, jimnastik hep ilerleyen bir spor branşı ve sen de kendini hep ilerletmelisin.
O yüzden sıfırdan başladığım o yeni sezon başlangıcını seviyorum çünkü önüme yeni hedefler koyuyorum. Bunlara da ulaşabildiğimi görmek yılın sonunda beni daha da çok motive ediyor ve böylece hedeflerimin bir üstüne bir üstüne derken nihai hedef umarım olimpiyatlarda madalya almak. Bu hedefime de ulaştığımda ben bu işi layıkınca yaptım diyebilirim. Her zaman söylüyorum, jimnastik spor branşlarının temelinden biri. O yüzden sporcular jimnastikle spor hayatlarına başlarlarsa, sporcu olmasalar bile daha sosyal veya daha aktif ya da daha disiplinli, zeki olabilirler. O yüzden yaptığım branşın önemli olduğunu biliyorum ve daha çok tanınır olmasını istiyorum. Onlardan da gelen güzel yönde olumlu etkileşimler beni gayet mutlu ediyor.
Dönem dönem tabii idol aldığımız sporcular vardı. Küçükken jimnastiğe yeni başladığım dönemler Japon bir jimnastikçi Kohei Uchimura. Ona örnek alıyordum. Ondan sonra Nile Wilson, İngiliz jimnastikçi. Ona örnek aldım. Ona örnek almamın nedeni aslında sima olarak bana benziyor olması. <laughs> Çok benziyoruz. Son dönemlerde ise Türk jimnastiğinin gelişmesini zaten hepimiz biliyoruz. Takım arkadaşlarım Ahmet Önder olsun, Ferhat Arıcan olsun çok büyük rakiplerim. Onlar kadar iyi olmak istiyorum, hatta onları geçmek istiyorum. İdol de denenebilir aslında.
Başarılarıyla gündem olmuş ve dünyaca ünlü sporcuları takip etmeyi seviyorum. Onlar hayatında neler yapıyor, spor dışı veya spor içinde. Onlara örnek almayı seviyorum.
Jimnastikçi olmak benim hayatıma bir hedef kattı daha doğrusu. Düzenli yaşamamı jimnastiğe borçlu olduğumu düşünüyorum. Kariyerim boyunca aslında uçurumun kenarından döndüm diyemem. Ama jimnastikte uluslararası mecralarda almış olduğum başarılar benim bu branşta daha çok tutunmamı sağladı. Başarı kazanmam dönüm noktalarım diyebilirim.